İşte söz verdiğimiz gibi 75 olup sürgüne çarımızı attık.
Trabzonspor büyük bir kulüptür. Herkes paçasını yapışamaz. Trabzonspor için hizmet vardır.
Hem hakaret yapacak hem yumruk atacak. Sonra kulübenin arkasına kaçacak. Delikanlı adam devam eder.
Arkadaşlar pazar sabahından herkese merhaba. Dün akşam biliyorsunuz balıkçılık eventi vardı. Şöyle biraz balık tuttuk. Burada yaklaşık 80 açım falan bir balık var. Tabii ben kayıt almadım. Balık tuttum. İtemlere baktım. Fiyatlarına baktım. Şimşekli itemlerin fiyatlarına baktım. Bir de 260 M yanlış hatırlamıyorsam bir paramız vardı. Pazardan hiçbir şeyimiz kalmadı. Evet, 10 M gibi para da gelmiş. Bunu da üstümüze çekelim. İşte burada çer çöp kaldı. Bir bu 20 M ediyor. Başka da bir şey yok. Öbürü satılmış zaten. İşte zırhıydı, bileziğiydi, hız taşı vardı mesela. Kaskı kask burada da gerçi. Her şey satılmış. Şu an 120 M üstümde var. 260 M gibi bir para da burada var. Yani 380 M ediyor. Bir de 80 adet altın balık sandığımız var. Şimdi bunların fiyatları normalde bir bakalım hemen. Benim bildiğim 2M falandı açımı. Evet, 1.7. Yani 80 1.7 ne yapar? Yani 140 M gibi bir para yapıyor. Gerçekten güzel katladık. Şu da hala şaşırttı. Hatta şunu da beklettim beraber açarız diye. Bak. <clears throat> Mavi inci çıktı. İkinci taş parçası kayboldu dedi. Kayboldu dedi. Sağlık olsun. Mavi inci falan da etmiyordur da. Şimdi ben dün not almıştım itemlerin fiyatları kaç para diye. Onlarla bir karşılaştırma yapayım. Ucuzunu bulursam alayım. Bir de arkadaşlar dün aklıma geldi. Lan dedim ya bu güzel bir event var dedim. Kralı yakala. Onda dedim ben çok para kasmıştım. Keşke o gelse dedim. Sabah oyuna girerken baktım. Gameforge'un client'inde işte kralı yakala geri dönüyor falan filan yazdı. Artık hani ağzımızda çağırmıyoruz. Kafamızda düşünmemiz bile yetiyor yani.
Hocam biz de birileriyiz yani.
Kralı yakala harbiden candı yani. Adamlar da yazıyor zaten. Tabii oynaması biraz sıkıntılı. Ama destek asmak çok kolay. İç sandıklarını yapmak çok kolay. Hele altın çıkardınız mı zaten köşeyi dönüyorsunuz. Mesela günde 10 tur oynasan. Şimdi eskiden tek tek oynuyorduk da şimdi dörtlü beşli falan oldu. Günde 10 tur oynasan en kötü 2 tane altın yakalasan tamam abi o haftanın karını çıkarmış oluyorsun. Ben itemlere bakıp geleyim arkadaşlar. Ulan her kayda girdiğimde şu bildirim sesi durmuyor. Anlamıyorum ki. Bu arada arkadaşlar itemleri hiçbir şekilde elit falan almayacağım. Beni orada idare edecek şekilde alacağım.
Yani mesela bunun artı 9 düzünü alacağım. Tabi artı 8 böyle HP'li kritikli mritikli bir şey bulursak onu alırız. Ama gördüğünüz gibi mesela 1000 HP 5 kritik. Orada bana çok fazla bir katkı sağlamaz. O 1 won, 1 won falan vermeyeyim. Bunlar bana zaten yeter. O şekilde yani en yapılabilecek en düşük bütçeyle, hatta düşüğün biraz üstü bir bütçeyle sürgünlük bir çar dizeceğiz. Size de şey olmuş olur, fikir olmuş olur. Hani onu mu alsam bunu mu alsam demezsiniz.
Türkler diyor.
Hocam. Önemli.
1-2'de.
Onu aldık mı yetiyor falan filan dersiniz artık. Evet, şöyle bir zırh gördüm arkadaşlar. Normalde 25M, arkadaş 15'e koymuş. Biz bunu alalım. Biraz daha baktım zaten zırhlara. Böyle gariban usulü 15 şimşek düz bir zırh bizim zaten işimizi görür yukarıda. Arkadaşlar şöyle 30M'ye 15 şimşekli düz bir tane var. En uygun da bu zaten. Yani bunu şimdi çekmeyeceğim çünkü diğer itemlere bir bakayım. Eğer para kalırsa 15 şimşek, 10 şeytan ya da 20 şeytanlı. Tabi 20 şeytanlı bulmak zor olur. 3, 2 ile 4 won falan arasıdır. O yüzden şimdilik bu bir dursun. Biz şey yapalım, diğer itemlere bir bakalım. Dün de çok güzel bir tane kostüm vardı. Bırak videoyu, fotoğraf çekeceğim diye çekemedim ya. Satıldı yazdı direkt.
Sessiz çaresizim, çaresiz.
Onu da öyle kaçırdık valla. 30 gün 15M falan da 15 şimşeklisi. O da kaçtı. Bir tane de başlık vardı da başlığı ben çekmedim. 15 gün falandı. Neyse işte bu şekilde. Böyle bir tane bilezik gördüm. Hem cennet bilezik, 10 şimşek, 20 şeytanı var. 5 de absorbesi var. Şimdi buradan bir 5 şimşek kırığımız olacak. Ama 20 şeytanımız gelecek. Zaten biz şey almayacağımız için, simya almayacağımız için gücü elementer güçten almış olacağız. Elementer güçten alacağımız için de yani elementer koruma takmamış olacağız. O yüzden simya yok, elementer koruma yok. Ne yapacağız abi? Paso şimşeğe abanmamız lazım ama bu da hoşuma gitti yani. 120M en ucuzu da bu. Daha ucuzları var da cennet değil. Bak bunda 7 kritik de var. 7 kritik de az değil yani. Bakalım şunların fiyatları artmış mı ona bir bakayım önce. Bileziklerde 120. Düzlerine bakmadım. Düzler çünkü çok fazla bilezik var. Düz 15 diye göremedim yani. Yani gördüm de kaç para olduğunu hatırlayamadım şimdi. Hep kuponlarına bir bakalım. Evet, 21M olmuş, güzel. Biz de 19'a falan almıştık. 19 mu 19 200 mü öyle bir şeydi. Güzel yani, böyle de 2-3M falan bir karımız olmuş oldu. Ve itemlerin fiyatları da biraz düşmüş yani, gözüme düşük geldi. Hatta hiç videoyu kapatmadan şey yapalım. Bir tane taşı basalım üstümüzdekini. Bilseydim satmazdım ya bizimkini. Ben taşlı maçlı bir şey alırım dedim de yani fiyatlara da bakınca şey oldu biraz. Gözüme az geldi yani.
İlki kırıldı. İkinciyi çektim. <clears throat> İkinciyi deniyorum. İkinci de kırıldı. Şöyle bir artı bir yapalım. Aynen, temizlenmiş olsun.
Arkadaşlar ağlayacağım şu anda.
Evet, üçüncü de kırıldı. Yani biraz bahtımız kapalı gibi bugün. Neyse şu app kuponlarını ben pazara koyayım arkadaşlar, geleyim. Bir de şu sandıkları satmaya çalışayım. Beyler bir tane koydum da ikinciyi koyarken tekrar fiyat girmeni istiyor. Ben de öyle uğraşamam yani. Bir tane kaşmir paket alayım. Pazarı bozayım. Biraz da şey alalım. Şunu bir alayım üstüme. Ondan sonra kişisel premium alalım. Böyle parayı acımayalım bugün. 6 saat, 6 saat, 1 gün, 4 gün. Bir daha çevirdim. 3 gün. Güzel. Hepsini kullanacağım ben şimdi. Böyle üstümüze alalım şimdi hepsini. Bakayım nereye gelecek. Şunu bir indirelim. Şimdi bunları ben bir kullanayım üstüme. Sonra kaşmir paketle de pazarımızı kuralım. Kaç gün oldu? 8 gün 20 saat. Güzel. 8 gün kafa rahat yani. Tabii bu her zaman kısık ateş. Bir de
Dalga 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 dalga.
şimdi şöyle hep kuponlarını 2900'den koyalım. Hep kuponları da gitsin. Bize bugün para lazım. Bugün envanteri sıfırlıyoruz. Bunları tabii yüklü miktarda koyduğum için, yani 10'lu 15'li falan koyduğum için bunları tek tek satılması gerekiyor normalde. Bir dakika şu O'ları koyalım. Tek tek satılması gerekiyor normalde. Çünkü çok KS yiyorlar. Bunlar da aynı şekilde ama ya bu fiyata gittiği için ben böyle koyacağım, bir şey olmaz. 3700'den koyalım bunları da. Şimdi O'ları şöyle bir 10 tane 15 tane koyalım. Şunun iki tanesini dur bir dakika ayırabiliyoruz mu bu açıkken? Yok, ayıramıyoruz. Tamam neyse bunu bir oluşturduk. Bu da 7 M'ydi. Ya bir de 7 M'ydi galiba. Bunları da ben bir pazara koyayım geleyim arkadaşlar. Şöyle itemleri koyduk. 6 7 M falan bunlar. Bunlar da en pahalısı bu 850K ediyor. Bunlar da 300-400K falan ediyormuş. Salladım pazara, benim işime yaramıyor. Şimdi tabii hep kuponlar çekilmeye başlandı. Bir tane mi gitti, iki tane mi? İki tane gitmiş. Bunlar çekilse bunları hepsini satsak iyi olur aslında. Elden çıkarmamız iyi olur. Şunları da koyalım pazarımıza. Kaç aydı bu ya? 19 mu? 19'da kalsın. Bunlar kalsın. Ha bak. Bundan bayağı bir varmış aslında. Bunu bir aç. Şunları falan birleştirelim. Biraz bakayım ucuz mu lan? Ucuzsa açayım biraz. 4M var. Ha, bunu çektik. Şunun bir tanesini bir sallayalım. Belki bir şeyler gelebilir derken. Bir genç kitabı geldi. Bir de hazine bileti geldi. Tabii hazine bileti bizim işimize yaramıyor. Bunları ben bir pazara koyup geleyim. Bunların fiyatı bu 2M ediyormuş. Bunlar da hiçbir şey etmiyormuş. Yani 50K 100K falan. Onlar satılı dursun. Bakayım hatta 80M var üstüme, çekeyim onları da.
83 M'yi üstümüze çekelim. Biraz daha itemlere bakalım. Bir tane daha taşı aldım. Şöyle bunu da deneyelim. Sonunda taktık yani. Şöyle 54 günlük 35-36 M'ye bir tane 15 şimşekli gördük. Bunu üstümüze alalım arkadaşlar. Bu bizim işimize yarar. 54 gün. Kostümlere baktım. Hoşuma gideni çıkmadı açıkçası. O yüzden biz de kendimiz yaparız. Kum diyelim, bir tane kızıl kum. Şöyle 50 günlük falan ucuza bulursak. Ya şimdi şöyle bir şey gördüm. 15 şimşekli 35 M. Aslında bu da güzel. Yani bunlar da güzel aslında. Çünkü 35 M tabii iyi para ama yani kendimiz getirmeye kalksak zaten bunlar 60 gün fiyatına. Bunlar zaten 60 gün fiyatına. Biz 60 günü 30'a alıp 5 M'ye getiremeyeceğimize göre ben bunu da alacağım. En yüksek günü de buymuş. Bunu da taktığımız zaman set bonus olarak 50 XP'yi aldık. Bir de silah fişine bakalım. Silah fişi bilmiyorum verecek mi vermeyecek mi. Ama yine biz bir ata bekçisine bir bakalım ya. Verirse kullanırız, vermezse kullanmayız. Yapacak bir şey yok. Bakayım böyle güzel efsunlu ya da işte ucuza varsa alalım bir tane. Evet, şöyle bir tane kılıç gördüm. Tam gün fiyatına efsunlamış da atmış. Ama yang yok diyor. Hemen bir pazarımızdan çekelim. Fake de değilmiş yani. Bakayım hepsi mi gitmiş? Aynen. Hep kuponlarının da hepsi gitmiş. 3 won paramız var. İtemlerin büyük bir kısmını da toparladık ama tabii önemliler duruyor. Bileziktir, kalkandır. Onlar çok önemli. Bunları hadi sayma. 30, 40 M, 70 M, 100 M falan. Hadi bunları sayma. Bilezikle kalkan çok önemli bizim için. En ucuz 14 gün. 25 M. Hep kuponu fiyatına yani. Şöyle 20 şeytanlı adam yeni almış. Bunu ben bir alayım üstüme. Bunu da taktığım zaman set bonusunu etkilemiyor. İşte bu kötü oldu. Ben bunu geri pazara koyarım. Kaça koyacağımı da size söylerim. Şimdi bakayım biraz pazarlara. Arkadaşlar bunun set bonusuna baktım. Bir tane bizim petimiz vardı hatırlıyorsanız. Uçan bir baykuş vardı. O bir de güç kutsaması gerekiyormuş set bonusunu tam alabilmemiz için. Aslında set bonusu da hiç fena değil. %100 XP veriyor ama olsun. Şuradan çarktan birkaç tane çevirelim. Zaten Nesne Market deposuna gidiyor. Güzel bir şey çıkar mı çıkmaz mı ona bir bakalım. Aslında güzel yerde yavaşladın ama buraya kadar gitmez gibi ya. Aynen. Ve belki güç kutsamasını alırız. Bir güne çıkacağım. 3 gün bile verse bize yeter ya. Yok göstermedi, değiştir. Bakalım ne verecek. Yok yine bir şey göstermedi, değiştirdim. Şöyle bir daha deneyelim. 100 gaya para edebilir. Ama işimize yaramıyor şu an. Bir daha çevirdim. Yok abi bir şey göstermedi. Bakalım. Birkaç tane daha çevireyim, salacağım ya. Evet, 3 günlük bir güç kutlaması var. Ya bunu verirse bana yeter gerçekten ama çok kötü yerde yavaşladın kardeşim. Al işte durduğu yere bak. Bir öncekinde dursana. Evet, bir daha çevirdim. 15 günlük bir güç kutlaması ama bunu da vermedi. Verdiği şeye bak ya.
Orospu çocukları.
Bu son olsun. Yok, bu son olmasın. Bu son olsun. Çevirdim. Evet, 15 günlük. Sonuncu da bize verecek galiba. Ama işte bak, yanlış yerde yavaşlıyorsun ya. Çok geride yavaşladın. Oy oy. Neyse ben bir 3 tane daha çevireceğim. Daha da çevirmeyeceğim ya. Çevirdim. Bu bir. Hani App'le satılsa direkt alacağım. 3 günlük, 5 günlük, 1 günlük falan. Ama App'le de satılmıyor. Bu son. Yok. Bu son, bu son.
O parayı ver. Parayı ver.
Bakıyoruz. Verdi mi? Vermedi. Tamam abi, bu sondu zaten. Eşya depomuza bakalım ne gelmiş. Güzel. Bunu ekleyelim. Ben bunu seviyorum. Başka da eklenecek bir şey yok zaten. Daha hepsi de gelmemiş. Şans. Şimdi şey al. Baykuş alırız. En azından kostüm setini tamamlamış oluruz. Ben şu elimdekini bir pazara atayım. <clears throat> Altın balıklar gitmiş. Bu arada bunu satma işini erteledim arkadaşlar. 30 M falan ediyor. Çok da önemli değil. Şöyle altın balıkları ben bir pazara sallayayım. Bunu da galiba ben 100k gibi ucuza koyuyorum. Ama baktığınız zaman 2.5M gibi bir zararım olmuş oluyor. O da çok da önemli değil bence. Hızlı satılması benim için daha önemli. Şimdi küçüklerine bakalım. Evet, adam 1.5'a koymuş. Çektim vallahi, hiç acımadım. Şuna bakayım, 1.800. Aynen, bu da tam 1.800. 830'a da bu küçükleri koyalım. Aynen öyle. Bunları da bu şekilde koyalım. Yani bu eventin gelmesi güzel oldu. Tabii ben değerlendiremedim. 80 açım falan aldım ben. Normalde arkadaşlar bunlar 400'e kadar falan çıkıyor. 400-500'e kadar yapabilirsiniz eliniz hızlıysa.
Gibi. Çok iyiydi.
Ananı sikeyim.
Şu büyüklere de bir bakayım. 18, 18. Şu büyüklerin de fiyatına bir bakayım. Bunları da atayım pazara. Evet, bunlar da 6M 170K'ymış. Bait mi diye denedim. Bait değilmiş. 6M 169K'ya koyacağım ben de. Şöyle birkaç yank zararımız olacak tabii ki. Bunu da koyalım. Bu parayı da üstüme alayım. Güzel. 3 won paramız var. Buradan da kaç para gelecek hesaplamak lazım ama şimdilik gerek yok. Benim hesaplarıma göre 1.5 won falandı. Buradan da ortalama 1 won'dan fazla bir para gelmesi gerekiyor. Evet, itemlere bakmaya devam edelim. Kasklara, masklara. Arkadaşlar şöyle 45M'ye 5 efsunlu bir tane kolye gördüm. En ucuz 5 efsunlu kolye bu. Şimşekli kolye bu. Şimdi ben bunu alacağım. Tamam mı? Ben buna bir tane şey atacağım. Efsun atacağım. Efsun'u da tabii buradan alacağım. Eğer gelmezse bunu pazara sallayacağım. 65M'ye de 10, o iki tane aldık yanlışlıkla. 65M'ye de 10 kritikli var. Onu alacağım. Ulan app'inde. Bakalım ne gelecek. 10 delici geldi. Başka da bir şey gelmedi. Aslında bilemedim ama neyse, değiştir ya. 20 XP 3 kritik. Yok abi, yaramaz. Değiştirdim. 2000 EP 3 kritik.
Güzel. Bak mesela bu kullanılır. Bizim için güzel. Bunu takalım, hayırlı olsun. Bunu da 45M artı 150 EP falan halletmiş olduk. Sıkıntı yok. Bu da bizde kalsın. İleride yani lazım olur, kullanabiliriz. Şimdi kalkan da efsunlayabilirim. Bir bakalım bakalım ucuza bir şeyi denk getirirsek onu da efsunlarız. Tahta ayakkabıyı da düz almaya karar verdim arkadaşlar. Bu da hayırlı olsun. Bilezik ve kask kaldı. Ondan sonra sürgüne gidebiliriz. 62. Bilezikten 10 gelse, bundan da 15 gelse 25 daha ekle 87 yapıyor. Daha ne? Daha ne olsun? Daha şey de takmadık. Elementer güç de takmadık. Bilezik, kask ve kalkan. Şöyle de bir tane korku maskesi gördüm 24.900'e. Bunu da alalım. Hasarımız az kalırsa değiştiririz arkadaşlar. Hiç problem yok. Normalin 15M altına almış oldum. Bu da hayırlı olsun. Şimdi bileziğe bakalım. Kalkanı en sona bıraktım. Para kalırsa diye. Para kalırsa öyle alacağım. Hatta çıkacağım, deneyeceğim, öyle alacağım. Daha bunlar var gidecek. Bunu da üstümüze çekelim. 2 won gibi bir paramız var. Onlar da bir gitsin. O sırada bakalım yani. Bence çar güzel oldu ya. Bir bileziğimiz kaldı. Bileziğimizi de alalım. Şimdi ben bunu 10 şimşek 20 şeytanlı alabilirim. 15 şimşek 20 şeytanlılarda. Şeytanımız şu an 46. <clears throat> Şeytanımız şu an 46. Silah fişi elimizde 6 var ve küpemizde 20 var. 46 yapıyor. Bileziğe de gelirse 66 zaten gayet yeterli. Elementer gücümüz de var. Zaten arkadaşlar bilmeyen varsa şöyle söyleyeyim. Bu elementer güç gördüğünüz gibi hepsine 10 veriyor. Bunu çıkardığım zaman 0 olur. Ya bu 0 iken 100 vuruyorsa, 1K vuruyorsanız örneğin bunu taktığınızda 1K 400 falan vurursunuz.
Türkler diyor. Hocam. Önemli.
Ama bunun 1 ile 10 arasında çok bir farkı yok. Şimdi ben bunu takmak istemeseydim, yani ben bunu takmayacağım deseydim, elementer korunma takacağım deseydim simya almam gerekiyordu. Çünkü bunun 1 olması şart gibi bir şey yani. Ama ben simya almamak için bunu takacağım. Hani bilmeyeniniz vardır belki. Elementer güç de bir bile sizin gücünüzü, yani o slotun elementine olan gücü aktif etmeye yetiyor. O yüzden ben simya almamak için bunu takacağım. Bunu taktığım için de şimşek defansımı fullemem gerekiyor. O yüzden şimşeklere abandım. Normalde 15 şimşek bilezik alıp çıkmam lazım. Ama ben ne yapacağım? Biraz da yani şimşeğimi yeterli bulduğum için 20 şeytanlı 10 şimşekli alacağım. Hala yetersiz kalırsam da elementer korunmayı takarım. Ya da defansım iyi olursa elementer korunmayı takarım. Ya da işte kaskı değiştiririm. 10 şimşek 20 şeytanlı yaparım falan filan. Yani şimşekten kısar şeytana veririm. Ama bir denememiz lazım. Bayağıdır oynamadığım için çok hatırlamıyorum yani. Kaç gerekli kaç şey. Yani fulllememiz gerekiyor diye biliyorum. Orada hasar yememek için bir de levelimiz de düşük.
Defansımız az. Zırhımız kötü mesela. Bu şekilde. Biz bir çıkalım, bir deneyelim. Bileziklere bir bakayım geleyim. Arkadaşlar bileziklerin piyasası çok garip geldi gözüme. Şimdi şöyle bir şey var. 5 efsunlu düz cennet bilezik artı 5 artı 6 artı 7. 1 won. 15 şimşeklisi de 1 won. 10 şimşek 20 şeytanlısı da 1 won 20 M. Yani ben aslında 50-60 M'ye bir tane alıp 5 efsunlu artı 5 olur, 6 7 fark etmez. Kendim efsunlayacaktım. Gelmezse de öbürünü çekecektim. Ama bakıyorum hiç efsunlamaya değmiyor. Çünkü 15 şimşekli alsan zaten 1 won. 5 efsunlu alacaksın, neyini efsunlayacaksın? Zaten ederi 1 won. 15 şimşeğin gelmesi 1 won. Gerek yok. Ben 1 won 20 M'ye 10 şimşek 20 şeytanlı almayı düşünüyorum şimdi. Bakayım biraz daha pazarlara geleyim. Altın balıklarımız da satılmış. Sadece burada küçükler kalmış. 84 M üstüme aldım. Buradan da 20 M gelecek. Toplamda 3 won 25 M gibi bir paramız olacak. Vallahi harcıyoruz harcıyoruz para geliyor. 10 numara iş. Arkadaşlar şu bileziği gördük. Arkadaşa mesaj attık. Bir won'a verebileceğini söyledi. Bunu da alırız bir won'a. Ya güzel. İşimize yarar. Evet, bileziğimiz burada. Bunu da üstümüze çekelim. Şöyle bir taktığımızda ondan sonra şöyle bir bakalım. 87 şimşeğimiz olmuş. Yani yetmezse elementer korunma takarız. Kaç? 20'de şeytan geldi. 66'da şeytanımız var. Savunmamız yeterse şunu 10 şimşek 20 şeytanlı yaparım. Yetmezse elementer korunmayla yeterse bunu yine değiştiririm. 10 şimşek 20 şeytanlı. Bir ayar çekeriz yani. Tam dengeyi oturtur. Çarı otoya bırakacak şekilde şey yaparız. Bakayım bunların da günü bitmek üzere galiba. Bir ay oldu biz oyuna başlayalı.
Zaman ne çabuk geçti be abi.
Bir gidelim bir deneyelim bakalım. Evet, sürgün ikinci kata geldik arkadaşlar. Bir hasarımızı falan bir deneyelim bakalım nasıl vuruyoruz. Bize vurdukları 80 falan. Şu anlık güzel. Bizde şey de yok, elementer güç de yok. Şöyle bir vuralım bakalım kaç vuracağız. 1600 falan. Yani şunu taktığımızda şöyle bir vuralım. 2400'e çıkıyor. Güzel. Şunu da açtığımızda pot basmadım daha. Yani otoya bırakılır bence burada. Ama kırmızılara gitmemiz lazım bizim. XP de fena gelmiyor. Yani güzel çar oturmuş. Şöyle 20 şeytan ne kadar etkiliyor? Onu da bir testini yapmak istiyorum. Şöyle 2400 vuruyorduk galiba. Aynen 2400. Şunu çıkardığım zaman bakalım. 2000. Yani 400. O bak mama da çıktı hemen. 400 gibi hasar farkı var. Çar gerçekten oturmuş. Bak 3K'ya çıktı. Ne oldu da 3K'ya çıktı anlamadım. Bu arada petimiz de yok. Pet de alalım hemen. Evet, mantıklı olan bu. Biz bunu alalım. Ay bekçisi baykuşu. Şöyle nesneden de indirelim. Şöyle bir yanımıza çağıralım. Bakalım set bonusu ortalama 3 verdi. Yani gerçekten Çok güzel oldu arkadaşlar. Çar gerçekten çok güzel oturdu. Mesela şöyle bıraktığımızda 3K hasarımız var. Bu arada 20 şeytan da eksiğimiz var. 400-500 doğa hasar arttıracak. Baksana abi, kritikle de 5K vuruyoruz. Bakalım aynen. Kritikle de 5K vuruyoruz. Bu çar her türlü burada dayanır. Bir de daha şeyi de basmadık. Neydi onun adı? Şunları da basmadık. Çar çok güzel oldu ya. Dediğim gibi biz bunu bir 81 falan yapalım. Şey alalım. Boşuna 61'lik kalkana para vermeyelim. Titan alalım. Ama Titan da biraz bizim için zor ya açıkçası. Şöyle kırmızılara geldim. Bakalım kırmızılarda çar dayanıyor mu? Burada zor dayanıyor falan dediler. Evet, dedikleri gibi de zor dayanıyor gerçekten. Burada otoya bırakılmaz. Aa, bunlar komutanmış. Komutanı kesemeyiz. Yani skill'in P olması lazım. Full şeytan şimşek olmamız lazım falan filan. Ha, burada gördüğünüz gibi çar dayanmıyor. Kalkanı değiştiresim gelmedi. Çünkü 81'e kolay çıkarız. 81 olmak zor bir şey değil. Kaskı değiştirebilirim. 5 şimşek oradan kırabilirim. 20 şeytan için. Şuna bir taş ekleriz falan filan. Bakarız, ben burada bir kasılayım arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. İşte söz verdiğimiz gibi 75 olup sürgüne çarımızı attık.
Trabzonspor büyük bir kulüptür. Herkes paçasını yapışamaz. Trabzonspor için hizmet vardır.
Hem hakaret yapacak hem yumruk atacak. Sonra kulübenin arkasına kaçacak. Delikanlı adam devam eder.
Cebimizde paramız var. Pazardan da daha geliyor. Kaç para olmuş? 15 M. 15 M burada var. 20 M de burada var. Envanterde de 220 var.
Yo, param var. Banka hesabımda 500 TL para var. 245 TL de ByNoGame hesabımda var.
Toplam 2,5 won gibi bir de paramız var. Ne kalkanı dediğim gibi değiştiresim yok. Onun için başka itemleri değiştirme ihtimalimiz var ama. Neyse. Arkadaşlar neyse, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.